Merhabalar, Cities Skylines'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Kaldığımız yerden değil, ben kayıt dışında şurayı yıktım. Hatta daha doğrusu kayıt alırken yıktım ama o kaydın orasını alamadım. Maalesef bir sıkıntı olmuş. Arkadaşlar yani durum vaziyet bu. O baraj dediğimiz arkadaş. Yani su buraya kadar geldi. Bak buralardaki binalarda bak su var. Bak görüyor musunuz? Su buralara kadar geldi. O yüzden mesafe çok uzak yani. Orası su, buralar su. Bak buralarda da su vardı az önce. Kayıt almaya çalıştım fakat hata vermiş, alamamışız. O yüzden şu anda baştan çekiyorum aynı yerleri. Buralar hiç gitmiyor. Yani o su gitmiyor arkadaşlar. Buralara komple su bastı. Her taraf su içinde. O yüzden barajcı arkadaşlar lütfen kusura bakmasın. Bu can kayıplarının artık vebali verirler. Baraj baraj <laughs> alın size baraj. Arkadaşlar barajı yıktım. Artık şununla idare edin. Bak şuradaki artık buraya bile su basmış. Bununla idare edin. Çok şey var. Hizmet gelmiyor. Çöpler birikti. Her taraf sıkıntıya düştü. O yüzden artık o olmayacak. Aramızda artık öyle bir baraj sistemi yok. Yani buraya bile su gelmiş. Ana hat kilitlenmiş arkadaşlar. Daha yani kritik ne olabilir ki? Daha kritik bir olay yok bence. Ana hattın kilitlenmesi büyük bir sıkıntı. Şimdi ben diyorum ki bize bir tane şuraya bir çöp istasyonu gibi bir şey yapalım. Şöyle sığar mı? Sığmıyor. Bu atık işleme büyük. Şu küçük bir arkadaş da bu da biraz kritik şey yapar mı ya? Yani kritikten kastım şey. Burayı kitler mi? Bu çok şey bir arkadaş değil. Hani sıkıntı çıkartacak böyle hani kötü görüntüsü olan bir arkadaş değil. Yolun kenarında gayet tatlış tatlış duran bir tesis. Hani öyle büyük çöp ya bir şeyler yakan, çevreyi kirleten bir sistem değil. Bu tamamen atık transfer merkezi. Buradan toplayıp transfer ediyorlar tesislere, diğer tesislerimize. Çöpçüler geçemediği için arkadaşlar büyük sıkıntılar yaşıyoruz şu anda. Şunların acilen artık düzene girmesi lazım. Yoksa yani bu iş altından kalkamayacağımız bir yüke doğru ilerliyor. İnşallah o <laughs> seviyelere gelmez. Şurayı kurtardık. Şurasını kurtardık şimdilik. Bu bölge yani hareket görmeye başladı. Ama yani buralara bile su bastı baksanıza. Araçlar yani bir önceki bölümü zaten izlediyseniz son dakikalarını hatırlarsınız. Yerlerde araçlar en son derelerin içinde geziyorlardı. Buralarda araçlar sürükleniyordu. Bir tane teyzeye üzüldüm. Ellerini açmış böyle ağacı tutmaya çalışıyordu herhalde orada.
Yani ağaçlarımız kurudu. Fazla sudan. Bakın arkadaşlar rengi benzi attı. Suyun içinde kalmaktan. O yüzden yaraları saracağız. Bu bölümde o yaraları sarmamız gerekiyor. Barajcı arkadaşların buralara akut ekibi olarak, ilk yardım ekibi olarak gelip çalışması gerekiyor. Buralar bayağı bir sıkıntıya girdi. Şimdi hemen o hizmetleri açalım abi. Hemen o tesisleri faaliyete sokalım. İlkokulumuz burada var. Hemen lisemizi de yerleştirelim. Şuraya yapsam ne olur? Bakıyorum abi. Şuraya yapayım ya. Ya da şuraya yapalım. Şöyle 2-3 tane binayı yıkalım. Bir türlü karar veremedim. En sonunda veriyorum. Abi nasıl bir şey ya? Niye bu kadar az yere hizmet ediyor? Bir tane şuraya yapalım. Bir tane de şuraya yapalım. Niye olmuyor? Hop. Başarıp da tıklayamadık. Tamam. 2 tane ondan yapalım. İlkokullarımızın durumu ne abi? Kapasite kaç? 200. Şunun kapasitesi kaç? 200. Kapasiteleri var. Yani daha her türlü öğrenci toplar orası. Şimdi bunları yaptık. Okullarını açtık. Şimdi hastanelerini vesairelerini yapalım. Çünkü burası malum bayağı sıkıntılı bölge haline geldi. Can kayıpları biraz fazla. Mezarlık takviyesi yapalım. Mezarlık şuraya sığar mı? Sığmaz. Otoyol, çevre otoyol mezarlığı gibi bir şey olacaktı ama oraya sığmıyor. Nereye mezarlık yapsak? Şurası neymiş ya? Kalenin yanı. Aa olur bak. Anıt mezarlık gibi bir şey olur burada. Fıstık gibi de olur bölgede. Biraz denize çok yakın ama artık yapacak bir şey yok. Denize yakın olması bizim oraya mezarlık yapmayacağımız anlamına gelmez. Her yeri turistik bölge olarak kullanamayız arkadaşlar. O sebepten o lazım. Yani o lazım. Şuraya bir tane şundan koyalım. Krematoryum. Var mı başka öyle bir... Şurada bir ağlanan bir adam vardı. Onun binasını yıkacaktım ama neyse. Son anda yırttı yani paçayı. Bir tane de bundan yapalım. Tamam mı? Ondan sonra şu bölgeye biraz şeyleri yerleştirelim abi. Havuzdur vesairedir. Yapıştır. Şuraya bu neydi? Spor salonu. Topluluk havuzu. Yapıştır abi. Burası şey ya. Yoga bahçesi. Denize karşı yoga yapsın adamlar. Daha belediye olarak daha buraya yani yaralarını sarması için nasıl bir hizmet getirebiliriz? Şuraya da bir tane sığsaydın güzel olurdu. Kalenin yanına da yapmak istemiyorum yani. Orada da olmaz bu iş. Şu dış hatta yapılabilir. Bak şuralara yapılabilir. Bir yoga bahçesi buraya yapalım. Bir havuz güzel gider. Yakışır. Şu bölgede bir havuz yakışır abi.
Yani burada nasıl su olmaz? Enteresan işler. Denizin dibinde su yok diyor. Sanki içecekler suyu, içme suyu ne yapacaksınız siz? Aşağısı su bak, yan tarafın kanal gibi zaten. Buradan al doldur suyu, kovayı at abi, çek. Tertemiz. Bu otobüs nereden geliyor? Burada durak var mıydı? Ha, yapmıştık değil mi buraya durak? Doğru. Bayağı bir sular altında kalınca hizmet götüremediğimiz için unuttum artık oradaki şeyleri. Yani enteresan enteresan işler. Burada artık bir önünde engel yok arkadaşlar. Yaralarını sarmaya çalışıyoruz buraların. İnşallah da başaracağız. Şu su tahliye olmuyor. Artık ona nasıl bir şey yaparız bilmiyorum. Şunların da bir tanesini buradan taşıyacağım. Şöyle yukarı noktaya bir yere alayım. Aynen abi, şuradan çeksin. Yapıştır. Tamam, oradan suyu çek. Yukarıdan çeksin. Dağlardan geliyor bizim elektriğimiz diye, suyumuz diye bir kampanya yaparız işte. Suyun içine elektrik direği dikmeyelim de ondan sonra bütün şehre elektriği basıp çarpıp öldürtmeyelim adamları. Buraya hırsız girmiş. Buraya hiçbir şey gelemiyor ki. Yani koca havaalanı şu an iptal arkadaşlar. Koca havaalanı pert oldu. Yık abi şunları. Yani bu su nasıl çıkacak? Onu da bilmiyorum. Yık abi burayı da. İçerideki suyu artık bir şekilde çıkartacağız. Araçlar geliyor ama çıkamıyorlar maalesef. Maalesef çıkamıyorlar. Buraya garip bir şekilde alttan su kaynıyor. Şurayı şişirsem. Şurayı şöyle şişireceğim arkadaşlar. Derenin en azından şu alt hattını. Oradan suyun gitmesi lazım bir şekilde. Yani oraya yolu çıkartmam lazım. Şu an koca havaalanı yatıyor yani, çalışmıyor. Gel abi. İn, bağlan. Çevir yolda terse. İnşallah gene su basmaz. O su bak gene içeri geliyor. Bak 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 bak. Gene tünelin içine doğru geliyor. Şimdi en azından çöp vesaire şeyleri çalışır diye tahmin ediyorum. Yani bu tesislerin çalışması lazım. Yoksa işimiz çok zor arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Ekonomik sıkıntı zaten büyük. Ham madde, bütün şehirde ham madde yok.
Bir de tünel kapanırsa bizim işimiz vay halimize. Tünel nereden geliyor? Böyle geliyor. Gelen var mı? Şimdilik gelen giden yok. Yani o yolda bir sıkıntı olabilir mi? O yolu komple mi su bastı? Ne oldu? Ben anlamadım ki. Aynen, bir kişi geliyor. Bakayım oradan çıkabilirse o arkadaş. Yol bayağıdır kapalı kaldığı için artık hizmet görmemeye başladı herhalde. Ya da rağbet görmemeye başladı diyelim. Hizmet görmemek biraz farklı bir şey olur. Buraya çöp aracı gelmiyor arkadaşlar. Burada öyle bir problemimiz daha var. Şu arkadaşları buradan alacağım. Yık abi. Tamam mı? Burayı yıktık. Şimdi buranın devam hizmetlerini sunabilmemiz için şuradan bir yol parçası alacağım. Sahile yakın. Şöyle çok uzatmadan gidelim. Aynen abi. Buradan buranın hem emniyetini sağlayabilecek havaalanı var. Polis yok. Yani öyle bir sıkıntı olduğu için buraya bir polis istasyonu koyalım. Küçük bir karakol abi. Şurada bir karakol işimizi görür. Burası tek yön mü? Burası tek yön değil mi? Bu sıkıntı. Şurayı çift yöne çevirelim. Çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum bizim için ama en azından polis gezsin abi. Polis gezsin, dolaşsın. Orası çift yön olsun. Nereye gidiyor bu ruh hastası? Ha, oradan dönecek. Dönüp nereye gideceksin acaba? Oradan gene içeriye gidemiyorsun. Psikolojik bozuk arkadaş. Şuraya bir çöp tesisi yapalım. Çöp tesisini buradan yapıyorum yalnız. Enteresan. Gerçekten bazen ne yaptığımı ben bile bilmiyorum. İki tane çöp tesisi koyduk abi. Bunlar burada çalışsınlar. Gitsinler gelsinler. Şehre ekstra şey yapsınlar. Bir de buraya şimdi şey lazım. Atık su. Anladığım kadarıyla bir de atık su tesisi lazım. Şurayı da uzatalım abi, şöyle gel. Gel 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 gel. Şunlardan kaç tane sığarsa artık. 1, 2, 3 tane sığdı. Yeter. 3 tane de kafidir ya. Çok aman aman abartmaya gerek yok. 3 tane bizim işimizi çözer. Bağla abi. Bunu da buradan gel. Şuraya bağladık mı bu sorunu çözmüşüzdür diye tahmin ediyorum. Şunu da şöyle bağlayalım birbirine. Şehirde atık su problemi var. Yani dibinizde polis var kardeşim. Yani nasıl problem yaşıyorsunuz? Ben gerçekten şu an anlamış değilim. Dibinde polis var ya, dibinde ya, hemen dibinde nasıl sıkıntı yaşıyorsun? Şunu da şuraya alacağım. Tamam mı? Şu polis istasyonunu şuraya kaldıracağım. Bakayım sıkıntı olacak mı?
Yani mantıken bu polisin buradan çıkıp buralara müdahale edebiliyor olması lazım diye düşünüyorum. Buraya bir de küçük bir itfaiye istasyonu koyalım. Herhangi bir yangın mangın durumunda anında müdahale etsin abi. Hemen çıksın oradan tık gitsin şeyi kapatsın burada. Çünkü solar enerji paneli maneli var. Bir şey olur. Yangın çıkar tren istasyonunda bilmem nerede. Polis kardeşlerim bak burada sıkıntılı bir durum varmış. Lütfen gidip müdahale eder misiniz? Bak yol açıldı ya arkadaşlar. Buraya bir sağlam bir şey yüklenmeye başladı. Araçlar gelmeye başladı. Şimdi polis abiler buradan çıktı. Şurayı turladı. Döndü geldi. Ya da buradan çıkacak tekrar dönecek. Buradan içeri girebiliyor mu? Giremiyor. Yok abi, şehre girmesi lazım. Şehre girecek gelecek. Yapabilecek bir şeyim yok. Başka şansı yok. Buraya polis istasyonu böyle çalışacak. Ya da arkadan bir yerden yol vereceğiz. Bak çöpçüler buradan direkt böyle gidip devam ediyor. Şurada bir sıkıntı var mı yollarla alakalı? Yok değil mi? Çift şerit, çift şerit. Aynen bu tarafa dönebiliyorlar. Dönecekler buradan. Gerekirse şuradan minnak bir yol atsam şöyle dönebilmeleri için ne olur? Çok mu abartı olur? Her taraf yol mu olur? Vallahi her taraf yol olur gibi. Çöpçüler dönsün yeter. Ben başka bir şey istemiyorum abi. Çöpçüler dönsün yeter. Buradan da bu tarafa da yani şu tarafa bir yeri yapsam da olurdu da. Neyse. Çift geliyor, tek gidiyor. Buradan olur ya, bu iş çözülür abi. Bak polis geldi, attı devriyesini gitti. Tertemiz. Tertemiz polis işini halletti gitti. Tamam, burayı çözdük. Suyla alakalı şu anda bir sıkıntımız yok. Hatta su yok, su. Bu sefer de çorak araziye döndü buralar. Abi sen neymişsin be ya? Sen neymişsin ya? Git yıkıl hadi. Su gelsin abi, baksana çorak araziye, çöle döndü buralar. Vay arkadaş, enteresan işler. Şimdi de su gelmiyor. Çorak. Vallahi çorak araziye döndürdük buraları. Yık abi yık. Yık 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 yık. At, hızlandır abi, hızlandır. Az önce su basıyordu. Yani sudan dolayı şikayet ediyorduk. Şu anda su gelmiyor. Dağda su bitti. Yani kutsal suyu kuruttuk arkadaşlar buradaki. İyi bari ufak ufak gelmeye başladı. Tek pompa iş görüyor. İki pompa yaptık mı sıkıntı demek ki. Diğer bizim şu pompa tesisleri neredeydi? Şuradaydı. Şuraya ekleyeceğim arkadaşlar. Yani yapabilecek başka bir şeyim yok. Mecburen buraya ekleyeceğim bunları. Öbür taraflar bizi üzüyor.
Şuradan da alalım. Geçer mi ki böyle? Zannetmiyorum geçeceğini de. Onlar birbirine bağlı değil mi ya? Bütün borular birbirine bağlı değil mi abi? Bir yerde eksik, bağlantısız, hatalı bir yer mi var? Yok. Hepsi birbirine bağlı. Hadi ben sana bir de şöyle bir güzellik yapayım. Şurayı şuraya bağlayayım. En azından bu taraf ayrı bir hatta bağlıysa, yani sadece yukarıdan geliyorsa birbirine bağlayalım. Susuz kalmasınlar. Adamlar az önce susuzluktan kırınıyordu. Şimdi dere en azından bak. Dere gene akmaya başladı arkadaşlar. Yanlış politika izlediğimiz için orada sıkıntı yaşadık. Şu an belediyemiz oradaki su tesisini kapattı. Su artık sizindir. Yani vatandaşlarımıza temiz suyu iletmekte bizim görevimiz olduğu için arkadaşlar şu an onu gönderiyoruz. Su geliyor. Buradan devam abi. Bak bu taraf gelmeye başlamış ama buraya su nereden geliyor hiçbir fikrim yok. Buraya da bir yerde, burada da su yoktu hatırlarsanız. Ufak ufak buraya su gelmeye başladı. Yani şehrin bu bölgesi mis. Evet arkadaşlar. Yorumlar sizin. Orası bence 10 numara oldu. Yaraları da sardığımızı düşünüyorum. Bayağı bir şeyler yaptık. Gene şuraya ekstra birkaç yaşlı bakım merkezi falan koysak mı? Koyalım ya ama o da çok büyükmüş be abi. Yıkabildiğim kadar az, yani minimum binayla şey yapacağım. Bu yaşlı bakım merkezi. Bir de çocuk bakım merkezi koyalım. Gel. Bir tık daha yanaşmaz. Yanaşmaz abi. Oraya çocuk bakım merkezinde orayı yapalım. Tamam, bak bu bölgeye yapabildiğimiz bütün her şeyi yaptık. Yardım konusunda hastaneleri var zaten. Onun haricinde diğer yaşlı bakımla şeyi de yaptık. Çocuk bakım merkezlerini de kurduk. Yani bölge bu. Bu taraftan bakınca bu. Denizden bakınca da görüntü bu abi. Önde eski bir kale. Arka tarafında komple yüksek katlı devasa kuleler. Finans merkezleri. Şehrin simgesi burada zaten. Oriental İnci Kule. 10 kişi gelmiş. Çok az bir ziyaretçi. Edison motorları buradaymış bak arkadaşlar. Edisoncu burada. Tıbbi Araştırma Anonim Şirketi, Yeşil Dünya AŞ, Yeni Pil Teknolojileri. Bak TOGG'un pillerini burada yapıyoruz. Yeni muazzam iş yeri. Bu neymiş? Ogle AŞ. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunların hepsi Nokia. Nokia diye bir telefon markamız var. O da burada. Buraya gelen giden var mı? Bu bölgede kimse ikamet etmiyor. Etmez abi, bu bölgede kim ikamet etsin? Burada durağın önünde takılıyorlar. Duraktan araba mı çıktı, ben mi yanlış gördüm?
İnşallah yanlış görmüşümdür. Duraktan sanki bir araba çıktı gibime geldi. Tamamdır. Burası okey. Rampamızın durumuna bakalım. Aynen abi. Roket ateşlenmeye hazır. Roketimizi ateşleyeceğiz. Bu bölümde roketimizi ateşleyeceğiz arkadaşlar. O roket bu bölüm uçacak. Ama ondan önce şu şeye gelelim. Seçenekler. Oynanış. Nerede? Gece gündüz döngüsü. Aç abi gece gündüz döngüsünü. Şehre bir de gece bakalım. Bakalım nasıl gözüküyor? İyi mi? Kötü mü? Ona göre artık yorumlarsınız. Farkındayım. Şu anda çok fazla ham madde ile alakalı uyarı alıyoruz. Şehir çok düzgün gözükmüyor. Ama bir de gece görelim. Trafik %79. Sabitlendi ya, %79, %80 bantlarında trafik sabitlendi. O bantlarda ilerliyor. Bizim stat neredeydi? Stada bir bakalım. Maçları kazanıyor muyuz? İyi iyi kazanıyoruz ya. Güzel bir gelirimiz var oradan. 10 numara 5 yıldız. Üniversiteye artık bakmıyorum. Zaten artık bölüm bitmiş yani. Daha isterse 10 yıldız olsun. Üniversitenin yerini de ben bulamam ki şimdi. Üniversite neredeydi? Burası kent meydanı ise şurada bir yerde olması lazım. Şuradaydı. Aynen burada. Kaç yıldız olmuş? 4 yıldız olmuş. Gayet iyi abi. 10 numara 5 yıldız. 519 öğrencisi var. 356 öğrencisi var. Yine buralar fena değil. Akademik çalışmalar yaptırdık arkadaşlar, hatırlarsınız. Bayağı bir akademik çalışma yaptırdık. 1938 1800'de kapasitemiz varmış galiba anladığım kadarıyla. Ellemeyeceğim. Daha fazla kapasitesiyle uğraşmayacağım. Artık bu bölümün sonuna doğru geliyoruz. Sonuna doğru yaklaşıyoruz diyelim. Daha üniversitelerle uğraşmayacağım. Yeni seride en azından bir tık daha bilinçlendik. Üniversite konusunda nasıl yapıldığını filan anladık. Şu gece niye olmadı ya? Gece gündüzü açmadık mı biz? Gece gündüzü açmış olmam lazım ama mezarlıklarda yer kalmamış. Bak barajcılar görüyor musunuz? Te oradan buraya adam defnetmişler. Yer kalmamış mezarlıklarda. Yani gece gündüz döngüsünü açmışız ama daha hala gelen giden bir olay yok. Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Posta araçlarımız nerede? Bizim bu arada onlara bakalım. Dur. Dur gitme. Seni izleyeceğim.
Hop, nereye gidiyorum? Şöyle dön. Güzel güzel git. Şunlardan bir tanesi neydi? Sinematik kameraydı. Aynen. Evet arkadaşlar, şöyle sinematik kamerayla bir bakış yapalım şehre. İnşallah FPS kaybı <laughs> vesaire bir şey olmadan güzel güzel şehrimizi gezdirebiliriz. Güzel olmuş ya şehir. Vallahi güzel olmuş. Turistik gezi yapıyoruz şu an arkadaşlar. Bak bu güzel oldu. Bunu şey yaptık. Botanik bahçe miydi bu? Aynen, botanik bahçemiz. Millet bahçesinin oralar bir yer galiba burası. Çünkü tam orada böyle yeşil ağaçlar orada vardı. Şehir olmuş olmuş. Cidden olmuş arkadaşlar. Şu ne acaba? Serbest kamera modu. He, bu da komple ekranı açıyor. Oo, okey. Oo, dönemeçten manzara güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten güzel. Fabrika bölgesi falan da kötü durmuyor. Gayet yeşil yeşil. 10 numara 5 yıldız görüntüsü var ya. Biraz havası kötü. Farkındayım. Şu an yolun altından gidiyor. Fark şey var ama bence gayet iyi. Şu alttan giden yolda iyi yapmışız. Fabrika şeyin altından, fabrikaların altından dümdüz devam ediyor. Bu iş oldu ya arkadaşlar. Bir de gece olursa temennimiz gece olması. İnşallah size bu oyunu gecede göstermeye çalışacağım. Bekliyoruz hala. Evet arkadaşlar, bayağı bir bekledim. Artık niye bu kadar uzun sürüyorsa gece olması bilmiyorum ama şu anda güneş yavaş yavaş batıyor. Nerede güneş? Güneş nerede? Galiba şurada arkadaşlar. Şurada bir yerde diye tahmin ediyorum. Çünkü orada bir böyle bir pusluluk hakim. Işıklar yavaş yavaş yanmaya başladı. Şehrimizin ışıkları yavaş yavaş yanmaya başlarken biz de şuradan şöyle gün batımını izleyebiliriz. Şurada hop. Buradan böyle bakabiliriz arkadaşlar gün batımına. Işıklar bir yansın. Şöyle beraber bir şehri gezelim. Artık bu bölümü de öyle kapatalım. Şunu hızlandırsam daha hızlı gidiyor. Anlamadım ki 25 dakikadır güneş batmıyor. Evet, güneşi tam net olarak şu anda gördük arkadaşlar. Güneş batıyor. Bence çok güzel bir manzara var. Efsane. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Güneşimiz artık yok. Bunların hepsi uçak mı? Şöyle bir uçak trafiği var sanki burada garip bir şekilde. Evet, döndük şehrin göz bebeği olan petrol bölgesine arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl gözüküyor. Artık yorum tamamen size kalmış. Geliyoruz Zigurut bölgesine. Zigurut da herhalde öyle bir şeydi. Zigurut bölgemiz burası. Köyü göstereyim. Bayağı köy isteyen vardı. Arkadaşlar köyümüz mis. Köyümüz tadından yenmez. Geliyoruz hemen. Geliyoruz hemen. Şöyle Ben hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Yani yorum sizin. Yorum tamamen size kalmış. Şunu da şöyle kapatırım. Yani şöyle manzara bu. Artık bir şey demiyorum. Yani bayağı bir uçak trafiği var yalnız. Bu kadar uçak nereye gidiyor bilmiyorum ama inşallah kuş sürüsüdür, uçak değildir. Görüntü, manzara bu. Sarmaşık kent. Sarmaşık kent her zamanki gibi keyfinde, tıkırında. Otoban yollarımız çiçek. Çiçek arkadaşlar, mis. Gelelim şöyle bir katedralin buradan bakalım. Sonra da caminin oraya gideriz. Bir de oradan bakarız. Katedralden şöyle şehre baktım mı şehir alabildiğince ayaklarının altında gözüküyor. Döndük abi, gecekondu Çukur Mahallesi burası. Bir arkadaş yazmıştı abi Çukur Mahallesi olsun diye. Çukur Mahallesi. Çukur Mahallesi biraz polisle arası başı dertte. Sağlık olsun, çözeriz. Camiye geldik abi. Caminin manzarası da bu arkadaşlar. Camiden bakan arkadaşlar şöyle bir parkta oturan arkadaşlar için söyleyelim. Manzara onları karşılıyor. Bence çok güzel oldu bu şehir. Yani gerçekten beğendim. Anıtkabirimiz. Anıtkabirimiz de burada. Belediye binamız, soranlar için belediye binamızı tekrar göstereyim. Belediye binamız burada arkadaşlar. Şehri buradan yönetiyoruz. Şurada gene bir antik bir bölgemiz var. Eski tarihi bir kalemiz. Oranın manzarası da bu şekilde. Üniversite kampüsleri, statların olduğu bölge, tarım sanayinin ve tarım işçilerinin olduğu bölgemiz. Dönüyoruz. Burada orman sanayinin olduğu bölge, maden sanayinin olduğu bölge şu tarafta. Burayı gece ayırt edemem arkadaşlar. Şurada roket rampamız var. Onun haricinde şu bölgede de gene yerleşim yerleri, ilk yerleşim yerleri burası. Kent meydanı şurada bakın arkadaşlar. Şurası tamamen kent meydanına ait. Burası en son yaptığımız toplu konutlar ve şehir stadyumu. Siz Dubai mi dersiniz artık ne dersiniz bilmiyorum. Burası da o meşhur filmlerde gördüğünüz yer arkadaşlar. Burası bizim İnci Kulesi. İnci Kulesi'ydi değil mi? Aynen. Oriental İnci Kulesi'nin olduğu filmlerde konu olan yer burası arkadaşlar. Gerkinimiz de burada. Şöyle beraber ortak resim çektirebilirsiniz. Burada resmi olmayan adam yok. Şu durakta veyahut da şu kalenin karşısında kaleyle beraber alıyorlar. Nasıl beceriyorlar bilmiyorum ama yani burada resmi olmayan adam yok. Ünlüler burada takılıyor. Yine şurada oturuyorlar bu bölgelerde veyahut da işte şuradaki müstakil evlerde. Yani görüntü dışarıdan bakınca şu. Hilali andırmaya çalıştık. Bir hilal görseli yarattık arkadaşlar. Yani Bir şey demiyorum. Sadece izleyin. <laughs> Yani bence bölüm maçı da kazandık. Akşam maçını da kazandık. Bu da bizim keyfimiz olsun. 10 numara 5 yıldız. Şehri akşamda gördüğümüze göre artık bu bölümün sonuna gelelim. Roketi pazar günü atabiliriz büyük ihtimalle arkadaşlar. Roket rampasını pazar günü fırlatırız. Pazar günü hem biraz ağaçlandırma çalışması yaparız hem roket atarız. Tertemiz bölümü kapatırız. Seriyi de bitirmiş oluruz diye tahmin ediyorum. Eğer ekstra bir şeyler çıkmazsa gene sizden gelen yorumlara göre onları da idare edeceğiz veyahut da ilave edeceğiz. 126.050 kişilik nüfusumuzla devasa şehrimizle buradan size şöyle sinematik kamerayla veda edelim hatta. Şehrimiz bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Umarım bölüm beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum şimdiden. Hoşça kalın.